Biliyorsunuz ki Helal Daire serimizde eğlenceli içerikler hazırlıyoruz. Arada bir oyunlara girip İslami şeyler de yapıyoruz. Mesela geçen Minecraft'ta cami yapmıştık değil mi? Sonra da bir önceki videomuzda G T A'da Müslümanca bir gün geçirmiştik. Şimdi de yine Minecraft'tayız ve size bir iyi bir kötü haberim var arkadaşlar. Kötü haberden başlayayım. Artık oyun videoları maalesef gelmeyecek. Çünkü birincisi burası oyun kanalı değil ve bu yaptığım videolar belli bir kesim tarafından tepki çekiyor. Ya tepkileri çok önemsemiyorum ama gerçekten oyun kanalı değiliz. İkincisi bunları genç kardeşlerimizi kanala çekmek için alternatif olarak yapmıştım. Üçüncüsü Helal Daire serimize daha çok kaliteli içerikler atacağız da ondan. Yani bunlardan çok daha iyi içerikler gelecek inşallah. Biliyorum çok heyecanlısınız ama sokaklara inişimize çok az kaldı, merak etmeyin. İnşallah hep birlikte çok iyi içerikler çıkarırız bakalım. Peki eğer bu son oyun videosuysa bu videoda ne yapacağız? E başlıkta gördünüz zaten değil mi? Kabe'ye gideceğiz ama ondan önce geçenlerde yaptığımız cami vardı yani. Onu yaparken birkaç şey eksik bırakmışım arkadaşlar. İçim rahat etmedi. Sonra birkaç tane restore yaptım ben onun üzerine. Şimdi camiyi size göstereceğim. Güncellenmiş yepyeni halini şu anda göreceksiniz. Bakalım beğenecek misiniz? Bakın şu anda gece, caminin gece halini göstermemiştim. Önce onu göstereyim. Şuradaki ışıkları değiştirdim arkadaşlar. Fark etmişsinizdir zaten. Bakın burada yeni şeyler var. Böyle yukarı doğru gidiyor. Balkonumuz oldu. Bakın hatta şöyle göstereyim direkt. Bakın buraların hepsi restore edildi arkadaşlar. Yeni hali bence çok daha güzel görünüyor. Neden biliyor musunuz? Abi birincisi, en önemlisi, artık bir ayakkabılık var. Artık millet burada ayakkabısını çıkaracak. Burada temiz bir halı var artık. Buradan getirecek, tamam mı? Ayakkabısını buraya koyacak. Geçecek namazına bak. Mesela buradan aynı şekilde gidebilir. Tertemiz şekilde burada abdestini alacak, tamam mı? Suyla. Tamam, burada bunu yanlışlıkla atmışım buraya. Ha, siz mi geldiniz lan? Bunları hatırlıyor musunuz ilk bölümde? Şuradaydılar bak, sonunda çıkmışlar yukarı. Artık bunlar da namaza giriyorlar bak, görüyor musun? Lamaymış bu arada bu, ben bunu at falan zannetmiştim. Neyse bak burada abdest almışlar. Ne güzel buraya geliyorlar işte temiz temiz. Ama tabii onu içeri sokamazsın. Bakın şuraya da göstereyim önce. Buraya tefekkür köşesi yaptım. Buradan böyle bakıyorsunuz uzaklara doğru, böyle yıldızlara dalıyorsunuz böyle. Tefekkür ediyorsunuz. Kur'an okuyorsunuz. Böyle bir bölge var. Manzara bölgesi. Ondan sonra buradan yukarıya doğru çıkılıyor. Bu şekilde bakın kadınlar buradan giriyor. Hatta kadınlar şöyle arka taraftan dolanıp da gelebiliyorlar. Buradan gitmesinler diye. Böyle onlara özel bir yer var burada bu şekilde. Hem buradan manzara izliyorlar. Geliyorlar. Buradan böyle çıkıyorlar yukarıya. Bak burada balkonları da var hem böyle kadınların. Ama tabii dedikodu yapmasınlar. İçeriye bu şekilde giriliyor. Gördüğünüz gibi kadınlar bölmesi burası. Bu kadar yapabildim tabii ki. Şimdi buradan aşağıya inelim. Şuradan bu şekilde iniyorlar. Ve müezzin yeri yaptım. Evet, artık müezzinimizin de yeri var. Ve artık tesbih çekmek için buralarda. Hani biz camide tesbih bulamamıştık ya videomuzda. Şurası biraz böyle yenilendi. Tabii ki burası da yenilendi bakın minberimiz. Artık kapısı da var. Çok güzel bir şekilde. Bakın buradan da böyle görünüyor. Tam bir cami havasına girdi diyebilirim. Şurayı da güzelce yeniledik böyle. Taraflar bu şekilde. Böyle restore ettik içeriği arkadaşlar. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Bak kadınlar buradan da çıkabiliyor. Öbür taraftan da girebiliyor. Burası böyle korumalı. Yani başka göstereceğim bir şey var mı? Bu arada şuraları evet çitlerle kapattık şöyle. Bakın şöyle şuraya kadar kapattık. İnsanlar, çocuklar falan düşmesin diye. Bu bizim camimizin son hali arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel oldu bence ya. Özleyeceğiz. Böyle anımız olarak kalacak bu cami. Bu arada bu caminin haritasını aşağıya indirme linki olarak bırakıyorum. Artık namaz kılarsınız. Şimdi biz bunu yaptık ya. Başka Müslümanlar farklı yerler yapmışlar. İsterseniz oraları da görelim mi? Yani başkaları neler yapmış? Sadece kendimizde kalmayalım.
Gidelim. Bakalım Müslüman mimarların elinden neler çıkmış görelim. Biz burada çok amatör bir şey yaptık ama şu an çok şaşıracaksınız. Çok profesyonel şeyler göstereceğim size. Hadi gelin gidelim. Evet, şimdi size başka bir cami göstereceğim. Hazır mısınız? Hop. Bakın mesela başka bir kardeşimiz çok güzel bir cami yapmış gerçekten. Yani bizim camiye tabii ki de bin basar. Baksanız abi girişi bile üç kapılı falan böyle. Değişik yapmış mesela. Burası da çok güzel olmuş. Bakın bu daha büyük olmuş. Geniş yapmış burayı. Bizim gibi yapmamış. E, çok iyi ama buraya nasıl çıkacak hoca? Mesela onu düşünememiş arkadaşımız. Şöyle yapsaydı. Bak şöyle olsaydı mesela. Böyle daha güzel değil mi? Yani kapıları kapanmıyor falan. Yani onlara da bir düşünebilirdi. Bir de burası böyle hiç önüne bazı şeyleri unutmuş bu arkadaş da. Ama bence gayet güzel. Ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım başka bir eserimize geçelim şimdi. Arkadaşlar burası Hindistan'da Taç Mahal denilen bir yer. Bakın çok meşhur bir yer burası aslında. Göstereyim şöyle size. Çocuk resmen aynısını yapmış ya. Abi helal olsun ya. Uf uf uf. Yani bu nedir arkadaşım ya? Sen nasıl uğraştın bu kadar ya? Peki nasıl gireceğiz içeri? Evet şuradan. Abi bu ne? Aman yarabbi. Bakın arkadaşlar içeri giriyoruz şu anda. Burada türbeler var sanırım. Resmen içinde kaybolacağımız bir eser yapmış çocuk ya. Böyle bir çevresine bakalım çünkü bir sürü şey var. Bakın farklı yapılar da yapmış çocuk. Bırakmamış sadece bir taneyle. Vallahi helal olsun ya, ne diyeyim. Tebrik ederim. Ha, buralar boş. Güzel, burası da güzel. Başka bakalım. Bakalım başka neler yapmışlar. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Adam Mescid-i Aksa'yı yapmış ya. Helal olsun lan sana. Kubbetüs Sahra. Girelim içeri. Abi çok iyi ya. Muallak taşı. Arkadaşlar bu taşın hikayesini biliyor musunuz? Bu Kudüs'te aynı şekilde bunun tam altında bulunuyor. Üç dinde de kutsal kabul ediliyor. Yahudiler mesela burada Hazreti İbrahim'in Hazreti İsmail'i kurban etmeye çalıştığına inanıyorlar. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın geldikten sonra buradan insanlığa sesleneceğine inanıyorlar. Bizim için de değeri şu. Peygamberimiz buradan yükseliyor miraca. Bu taşın üzerinden yükseliyor. Peki yani ağlama duvarı falan da olması lazımdı. Neyse. Bu arkadaşımız sadece Kubbetüs Sahra'yı yapmak istemiş. Tamamdır, sorun değil. Bakalım başka bir haritaya bakalım. Abi yoksa yine mi Kudüs? Bu sefer köy falan var arkadaşlar. Abi inanamıyorum. Hepsini yapmış adam. Hepsini yapmış. Girelim. Abi süper süper süper. Gerçekten şu an Mescid-i Aksa'ya geldik diyebilirim. Abi hemen buraya da girmemiz lazım. Bunun içerisinde halı falan koymamış. Direkt muallak taşı burada arkadaşlar. Şöyle çıkalım dışarıya. Evet, Mescid-i Aksa'mıza geldik arkadaşlar. Asıl Mescid-i Aksa burası, unutmayın. Abi buradan aşağıda iniliyor. Abi yer altına falan indi. Hepsini yapmış adam. Her yeri yapmış. Vay be. Evet, kıble mescidimize geldik. Mescid-i Aksa burası işte arkadaşlar. Abi adam ağlama duvarını yapmış. Girelim kıble mescidine. Aynısı. Aynısı. Tebrik ediyorum seni ya. Tebrik ediyorum. Aferin sana ya. Mescid-i Aksa böyle yapılır işte. Bu arkadaşımız yine başka bir şey yapı yapmış böyle. Cami gibi. Türbe mi burası? Türbe yapmış arkadaş. Kimin türbesi olduğunu bilmiyoruz. Böyle de göstereyim. Böyle bir yapı. Vallahi helal olsun. Çok güzel şeyler yapmışlar ya. Bakın Mısır İskenderiye fenerini yapmışlar. Çok güzel uğraşmışlar. Emek emek. Ne mimarlar var görüyor musunuz ya? Çıkabiliyor muyuz tepesine? Şu an yaptığım cami bunların yanında ne kaldı arkadaşlar? Bitmiyor bak, çık çık bitmiyor. Adam o kadar yüksek yapmış ki. Sonunda geldik. Şöyle bir manzaramız yok mu? Düşersek var ya buradan direkt ölürüz. Ama atlayacağım aşağı. Atlayalım gitsin.
Allah. Tabii ki de ölmüyoruz. Göreceğimiz daha başka mimariler var. Arkadaşlar bu da Mali Çamur Camii diye geçiyormuş. İlk defa duydum. Full çamurdan yapılmış. Gerçek hayatta da öyle. Baksanıza ne kadar güzel. Ya gidip görmek lazım. Hani gerçekte de görmek lazım buraları. Yukarıdan da göstereyim. Güzel bir mimarisi var. Başka bakalım ne var. Arkadaşlar şu ana kadar gördüğümün en iyisi cami olarak. Adam emek vermiş. Hazır mısınız? Selimiye Camii geliyor. İstanbul Selimiye Camii. Abi bu nedir? Sen ne yaptın? Abi sen ne yaptın? Sen ciddi misin ya? Arkadaşlar bizim yaptığımız cami mi gerçekten? Şu adamın yaptığına bir bakın. Arkadaşlar şu adamın yaptığına bir bakın. İnanamıyorum. Subhanallah. Abi sen ne yaptın böyle? Sen ne yaptın böyle? Kur'an-ı Kerim var. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. İkinci Selim Han'ın koca Mimar Sinan'a yaptırdığı Selimiye Camii tüm insanlara ve tüm Müslümanlara armağan olsun. Vay be kardeşim. İnanılmaz bir şey yapmışsın ya. Arkadaşlar yazın hangisi en iyisi? Bence şu ana kadar en iyisi bu. Abi bu burası ne? Bizim yaptığımız şeyi düşünsenize. Bizim yaptığımız vardı ya minber. Allah Allah. Hayır şu an gerçekten bir camide gibi hissettim. Bak mihrabı nasıl yapmış bak. Maşallah ya. Yetenek ya. Adam yetenek resmen. Başka bir örneği yok bence. Arkadaşlar burası da turistlerin gözdesi Sultanahmet. Çok iyi lan. Abi şu mimariye bakın ya. Abi. Bunda ışıklandırma biraz kötü. Ama çok güzel ya. Harbiden Sultanahmet'teyiz şu an. Şuna bak şuna bak. Nasıl yaptın sen bunu? Şuraya bir bakın. Bahçe falan da koymuş. Aman yarabbi çok güzel. Evet Süleymaniye'deyiz. Abi bunu bile yapmışlar ya. Süleymaniye Camii bile yapmışlar. Bak şurada kim yatıyor sizce burada? Sultan Süleyman türbesini yapmışlar. Süleymaniye Camii tramvay durağı. Onu bile mi düşündün ya? Abi çok güzel bu da. Öbürküler kadar şey olmasa da baksana çok tatlı, çok şirin olmuş ya. En azından şöyle bir şey yapabilmeliydim ya. Ama işte bu da kolay değil. Bu da çok zor. Heh bak görüyor musun? Bak bu yapmış. Çıkış yeri yapmış mesela. Süleymaniye'yi de gördük. Şimdi size videomuzun en beklenen bölgesini göstereceğim. Mekke'ye gidiyoruz. Adamlar Kabe'yi yapmışlar. Arkadaşlar şu anda Kabe'ye doğru gidiyoruz. Şaka değil. Bakın her bir yerine detayına uğraşmışlar. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Gerçekten nasip olmadı ama Minecraft'ta olacak. Evet Kabe'yi görüyorum. Abi sen ne yaptın? Zemzem suyu. Zemzem suyu içmeden gitmeyelim. Oh yarasın. Tabii bu zemzem suyu değil ama gerçekte içmeyi nasip etsin Allah. Tabii orada içmeyi. Ben çok içtim de. Ve Kabe'deyiz. Hmm, eksikler var. Makam İbrahim'i göremiyorum. Hacer-i Esved'i göremiyorum. İçine bakalım içine. Şimdi millet yazmasın Kabe'yi mi kırdın diye. İçinde bir şey yapmamış arkadaş. Güzel. Baksana kubbeleri falan yapmış. Harika. Eline sağlık. Arkadaşlar şu ana kadar gördüğünüz haritaları unutun. Son haritamızdayız. Bunu yapan arkadaş bir kişi mi bilmiyorum ama eğer bir kişi ise dünyanın en yetenekli insanlarından bir tanesi olabilir. Bu da Kabe, tamam mı? Ama bir şuna bakın. Ben bir şey anlatmayacağım. Sadece görün. Şu an giriyoruz. Abi sadece şöyle bir bakın, tamam mı? Ben bir şey demeyeceğim. Ben yürüyorum. Ben yürüyorum. Detaylara bakın. Büyüklüğe bakın. Sadece size ortamı göstereceğim. Ondan sonra yorumu siz yapın. Kabe'yi gördünüz. Arkadaşlar bu nedir? Arkadaşlar, arkadaşlar. İnanılmaz. Şu an gerçekten Kabe'deyiz. Yani şey olarak, oyun olarak. Sanıyorum Minecraft'ta şu ana kadar yapılmış en iyi Kabe haritasındayız. Bak burada namaz kılmak için yerler yapmış. Bak onu unutmamış bak.
Bir önceki arkadaş unutmuştu. Bak görüyor musunuz? Hacer-i Esved'i unutmamış bak. Bak görüyor musun? Makamı İbrahim'i unutmamış. Hazreti İbrahim'in ayak izi. <laughs> Onu da böyle şeyden yapmış. Çok güzel ya. Hicri unutmamış bak. Hicri İsmail'i unutmamış. Burası ne arkadaşlar biliyor musunuz? Önceden Kabe burayla bitişikmiş. Yani bu kadar uzunmuş böyle. Sonrasında Peygamberimiz otuz beş yaşındayken Kabe'ye sel basıyor. Sonra Kabe yıkılıyor. Kabe'yi bir daha yapıyorlar. Daha peygamberliğinin verilmesi beş yıl falan var işte. Sonra Mekkeli müşriklerin çok fazla parası yetmeyince biraz küçültüyorlar. Burayı da böyle ayırıyorlar arkadaşlar. Yani burası da Hazreti İsmail'in, Hazreti İbrahim'in yaptığı Kabe'ydi. Sonra bunu bu şekilde küçülttüler. Küp şeklinde yapıyorlar yani. Bakın şurası Altınoluk. Burası on yedinci yüzyılda Osmanlı tarafından yapılıyor arkadaşlar. Bu da şey işte Kabe'nin üzerinde yağmur birikiyor ya, oradan aşağıya doğru aksın diye. Anladınız mı? Adam hepsini yapmış bak. Altınoluk'u bile unutmamış mesela. Derim şöyle. Zemzem suları burada da var. Bak aşağı iniliyor bak. Görüyor musun bak. Adam nasıl düşünmüş bak. Bak görüyor musun zemzem suyu? Burada direkt doldurup içmiyoruz. Direkt veriyor bize bak. Görüyor musun? Zemzem kuyusunu böyle ayırmış burada, görüyor musunuz? İçeri girebiliyoruz. Bakabiliyoruz da. Vay be, çok güzel ya. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim arkadaşlar, yorum sizde. Neler diyeceksiniz bu eserler hakkında? En çok hangisini beğendiniz? Allah'a emanet olun. Yorumlarda görüşelim. Selamünaleyküm.